Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün beraber Kadir'le birebir vs atacağız Mobile Legends'te. Ne yapayım diye LoL'de işte. Hadi başlayalım. İstediğimiz karakteri seçebiliyor muyduk? Yok.
Evet.
Arkadaşlar ne alsam, ne alsam, ne alsam.
Sadece orta koridor var.
Ben Kadir'i biliyorsam Hayabusa alır arkadaşlar. Ben Kadir'i bilirim çünkü. Hayabusa'dan başka bir şey de rahat edemez o. Ben de o zaman Layla alayım arkadaşlar. Evet, Layla aldım ben de. Layla iyidir arkadaşlar, değil mi? Kadir sen de ses ver, sesini duysunlar.
Sadece orta koridor vardı ama.
Yo, bu öyle değil lan.
Tamam o zaman fark etmez.
Bildiğin klasik maç. Amon mu? Lan seç ama ya. Bir de infaz almış gerizekalı. Aga pençe alınmıyor mu Amon'a? Ben de yanlış biliyorum.
Biliyorum evet.
Niye infaz aldın?
Boş ver.
<laughs> Maçı mı salacaksın, öyle bir şey mi yapacaksın? Aga ya.
Yo.
<laughs>
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tutturur diyeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım kim kadar. Bakın arkadaşlar, şu anda videoyu durdurun veya başka bir şey yapın. Sizce ben mi yoksa Kadir mi alacak? Eğer Tilki Baba yani ben kazanır diyorsa yorumlara tilki yazın. Eğer Kadir kazanır diyorsanız Kadir o yazın. Aha, biliyormuş lan. Salmam ki aga sana bak. Seni de salmam.
Yanlış yaptım ama ya. Çok yanlış şey çıktım ya.
Ha, istediğini çık. Çok güzel kastıracaksın sen beni bu. Böyle devam et.
Ben sadece orta koridordan birbirimizi öldürmeye çalışacağız zannettim ya.
He. Tabi tabi. Benim de anamın sakalı olaydı babam olurdu.
Ya nasıl oldu? Hayır.
Benim maviyi kesmem lazım. Geliyorum. Sesi Jeremy. O ana. Hepsi pisi nereye kaçacaksın ya bayım? Arkadaşlar biraz HP kasmam lazım yoksa sıçacağız. Bakın sana ya, hiçbir özellik kullanamıyorum şu an.
Gelsene hadi.
Kaçan sensin lan. Arkadaşlar ben kaçıyor muyum? Kadir kaçıyor. Pıtı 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 pıtı. Selamın aleyküm. Gel kaçma, gel bili bili. Çüş. Sen beni mi keseceksin lan? He? Büyümüş de tilki abisini mi kesecekmiş?
Bundan sonra sadece orta koridor olsun, tamam mı?
Hayır abi, ben o map'te oynayamam.
Hayır, sadece orta koridordan gidelim diyorum. Orman olmak istiyorum ben.
Onu ben bilemem o. Şu an serbest artık, isteyen istediği yere gidebilir. Ekstra kural koyma. Hadi Kadir çok boş geziyorsun ha.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ne oldu bili bili? Gelsene şimdi. Hadi.
Ben şu itemlerimi rahat çıkabilsem var ya.
Kaçma gel. Sana mama alacağım.
Yemin ederim ultim basmadı ya.
Tabi tabi ya. Daha kule yıkmaya bile başlamadım. Ben artık yeminle oynuyorum.
Oğlum ben kule yıkmaya çalışmıyorum ki zaten. Öyle bir şey yapsam ben kazanırım ki.
Tabi tabi. Benim de anamın bıyığı olaydı babam olurdu diyorum ya. <laughs> Arkadaşlar bir de beni yenecek gibi geziyor ya. Çok güzel kesti değil mi Kadir beni?
İtemi çık artık ya. Zırhlarını çık.
Gördün mü kule nasıl yıkılıyormuş?
Bekle bekle.
Bekliyorum zaten. Başka yaptığım bir şey mi var? Başta kaplumbağayı kaptırmayacaktın oğlum sen bana. Hadi bakalım. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Hiçbirinde yok. Aga ya yanlış bastım. Ulan matematik oyun değil bu. Hadi gel. Vay dedenin amcası. Buff'ı almış şerefsiz. Ulan minyon bile sensiz kuleyi yıkabiliyor ya.
Biliyordum ama ya.
Ultim yok.
Vay dedenin. Aga ya canım olsaydı ben seni alırdım.
Benim ultim yoktu ya.
Senin ultin olmasın, ne yapayım Allah Allah. 4-1 aga, 4 kere kestim ben seni. Bu seferki de bizden sana hediye olsun.
Dur yükseliyoruz yavaş yavaş.
Sen benim çıktığım itemleri bilmiyorsun da ne konuşuyorsun? Ne oldu? Balık mı oldu? Balık benim balığım. Vay bu minyonlar senden güçlü ha, ben diyeyim. Baksana benim minyonların içine sıçıyorlar. Alt koridora gel lan yiyorsa 1v1.
Dur abi.
Yer mi?
Yürü.
Nah gelirsin. Sende o yürek yok. Hala gelmiyor mu?
Bunun rövanşı da olacak biliyorsun değil mi? Muhammed Emin.
He.
Bunun rövanşı da olacak biliyorsun değil mi?
Ne oldu? Ne diyordun? Duyamadım da.
Ama sen rahat ol biraz daha. Ben bunun rövanşında görürsün sen.
Vallahi aç neyi açıyorsan buyur, kapı açık. Arkanı dön de çık misali. Son 3 kulen kaldı. Aga işte böyle adam olacaksın. Adam olacaksın oğlum. Sen beni Helcurt'ta nah yenersin.
Hadi rövanşını istiyorum hadi hadi.
Rövanş istiyorsun. Arkadaşlar size gireyim mi rövanşa? Gireyim hadi ya, kıyamadım. Aga çok kötü oynar ya. 6-1. Ben yendim.
Hadi hadi rövanşa gel hadi.
Klasik. Hadi açtım yine klasik. Yürü bili bili kırmızıya geç.
Şimdi o piti piti neyi alsam gayri, karamela sepeti niye osurdun sen ki?
Beni bundayan var ya. Yenemezsin ya, anladın mı?
Dur oyun sesini kısayım da karakterin sesini tahmin etmez ne alacağım.
Yok lan, ben aldım zaten karakterimi, açabilirsin.
Güzel güzel. Karamela sepeti seni bekliyorum, hadi gayrı gayrı. Come on come on. Arkadaşlar ikinci kez ezmeye hazır oldum artık. <coughs> Maşa mı aldın ya?
Kim aldım lan?
Ay seni ben maşayla çekerim. Büyümüş de maşa mı almış?
Göreceğiz.
Aga ya. Arkadaşlar çaktırmayın. Ben kuleye oynayayım. Oynayayım bu sefer olmayacak yoksa. Arkadaşlar bakalım kim yenecek yani. Bence belli de yani. Bazıları inkar ediyor, inkar.
Düşmanlar 5 saniye Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Minyonlar doğmuş. Ne yapacağım minyonlar doğunca? He? Çay içeceksin mi? <laughs> Maşa almış gitmiş ya.
Bekle bekle.
Hadi la altın koridorundayım, git gel. Gel lan yiyorsa.
Güncelleme zamanı gelmiş.
Zilong mu alsaydım ya?
Hazırlıklar tamamlandı. Alfa savaşa hazır.
Bakayım şarjım kaç? Şarjım 20, iyi daha var.
Hedefe kilitlenildi. Beta yolda.
O değil, ben bazen beta'yı şey sanıyorum. Hani şu beta, şu küçük şeyin adı ya. Beta beyazı saldırırken düşman saldırıyor sanıyorum ha.
Hazırlıklar tamamlandı. Alfa savaşa hazır. Kodlarımda merhamete yer yok.
İstediğin kadar orman kas Kadir.
Gel bili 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 bili, git bili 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 bili. Aman bu Kadir'imin dişlerinde keçi var. Dişlerinde keçi var.
Arınma gecesini duymuş muydun Peter?
Keçi yiyen Kadir'im kaybedecek yine haberi yok. O değil, bir yere şu bilgisayardaki Mobile Legends'i de oynamak istiyorum ha.
LOL Mobile Legends değil.
Hedef kilitlenildi.
Aynı bok.
Beta yolda.
Hadi bekleyin ben de.
Benim ultim açık değil, sen dua et var ya. Ne ara açtın lan sen ultiyi?
İnfaz protokolü başlasın. Etten ve kemikten hiçbir varlık beni durduramaz.
Benim saldırmam mı engelliyorsun burada yani, ne yapıyorsun anlamadım ki, olayın ne sen?
Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Ha Helcurt'u tekrar alacaktım ben var ya.
İnfaz protokolü başlasın.
Pençe mi aldın lan sen gittin maça? Neyse HP'm yok, dua etsen var ya. Tam da tahmin ettiğim gibi.
İnfaz protokolü başlasın.
Evet, tam da tahmin ettiğim gibi HP'm yokken dalmamalıydım.
Savaş kaydı yüklendi.
Hadi lan kaplumbağa, alırsın koçum.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ben aldım.
İyi bok yedin. Ne yapalım arkadaş, eski tilki usulü hafif kurnazlıklarla kazanacağız maçı. Başka şansımız kalmadı. Başlarken kaplumbağayı almak çok önemli bir unsur çünkü biliyorsunuz.
Hareket senkronizasyonu tamamlandı. İnfaz protokolü başlasın. Yaratıcıma tüm sadakatimle bağlıyım.
Arkadaşlar benim klasik tilki taktiğini kullanacağım ama siz bilmiyorsunuz tabi, birazdan öğrenirsiniz. Tahmin ettiğim gibi Kadir yine ortada.
Bir emri asla ikiletmem.
Aklı sıra kuleye yıkacak beyinsiz.
Kodlamam böyle.
Vay derin. Şimdi arkadaşlar ben şunu bir çay içelim bir Kadir'le.
Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Kadir çay var mı çay?
Var var.
Demli mi?
İnfaz protokolü başlasın.
Hamur açan ellerine tükürürüm senin. Seni gidi Kadir oğlum. Oğlum sen beni yiyemezsin Naş. İstediğin kadar kaplumbağan olsun.
Gel teke tek buraya.
Gel kaçma. <clears throat>
Başarısız bir infaz protokolü başlattım.
Lan sebep saldırı mı kilitliyorsun ya? Gel bile bile.
Canım yokken geldi ama.
Canın ne? İki slot canım var. Adam olana çok bile.
İnfaz protokolü başlattım.
Vay deden. Çok yanlış yaptım aga.
Bayağı.
Ölmek de ne demek?
Hedi. Ya ben sana bir kere daha vursaydın ya aga ya. Ha hel kurtaracaktım ben. Alpay'ı pek iyi oynayamıyorum.
Haykurt'ta daha rahat alırdım ben seni.
Ne alırım. Onu geçtim, benim özel taktiği de kullanamıyorum.
Alfa savaşa hazır.
Neredesin?
Çay içiyorum.
Şu an nerede olduğunu kimse bilmiyor.
Altın koridorunda.
Güncelleme zamanı gelmiş. İnfaz protokolü başlattı.
Aga çok basit hamleler yapıyorsun ya.
Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Arkadaşlar tilki taktiği basittir. Ölmek önemli değil. Tek amaç kuleyi yıkmaktır.
Seri katile bağladı.
Çok basit bir taktik yani.
Savaş kaydı yüklendi.
Kadirhan şu anki konumu arkadaşlar. Bakın. Tam olarak şurada bak. Tam burada.
Neredeyim?
Şu anda kaplumbağayı kesiyorsun.
Hayır.
Veyahut da buff'ı. Ama kesiyorsun.
Hayır.
Öyle.
Acınası yarı robot.
Kesmiyorum.
Kadir.
Kes.
Sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Kulelerde öndeyiz. Kuleniz
Vay dedenin. Ulan kodumun minyonlar, siz ne boka yarıyorsunuz?
Başarısız bir deney faresi mi? Bu Saber olmalı.
Ana Saber'e başarısız dener fares dedi lan. Kadir'i gördüm bu arada arkadaşlar.
Hazırlıklar tamamlandı.
Merak etmeyin.
Alfa savaşa hazır.
Şu anda kaplumbağayı da alıyor şerefsiz. Ben de o sırada bir koridor ittireyim şöyle.
Kuleyi düşman kaplumbağayı katletti.
Niye oraya zaten varamayacaktım yani, gerek yoktu. Boşa şov yapmaya. Şöyle birkaç kule yıkayım.
Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Biliyordum.
Protokolü başlasın.
Ya bir kere de farklı bir şey yap ya. Çok sıkıyorsun adamı.
Hedefe kilitlenildi. Beta yolda.
Kuleniz yıkıldı.
Nasıl korkuyor?
Hop üst kule de gitti. Ama alt kule.
Takımın bir kule yıktı.
Ben sanki düşünmedim sanıyorum arkamdan gelip şerefsizlik yapacağını.
İnfaz protokolü başlasın. Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Gel bili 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 gel. Gel git bili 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 git. Evet arkadaşlar, şu an Kadir kill açısından önde olmasına rağmen kule açısından ben daha öndeyim.
Ben kule oynamıyorum ki oğlum.
Ne yapayım? Hızlıca şu çıkarılacak ondan. Arkadaşlar bu oyunda ölümsüzlük en gereksiz item bak. Bunu tekrar tartışmayacağım.
Hazırlıklar tamamlandı.
Sizle daha önce konuştum zaten bunu.
Alfa savaşa hazır. Yaratıcılık sadakatimle bağlı.
Takımın bir kule yıktı.
<clears throat> Dındırırırırırın, dın dındırırırırın. Burakhan'ın düşlerinde Kadirhan vardır. Dın dırın rım bırı bım bım bırım bırım bım. Dın dın dırın dırın rırırı. Gel kaçma gel. Çay içeceğiz seninle.
Hedefe kilitlenildi. Beta yol.
Dur gel, açık bir yana gel.
Buraya kadar.
Tamam beni kastırmayacaksın. Daha öğrenemedin.
Katledildi.
Bu ne oldu ya?
Benim bir parçam beta.
Kadir sanırım şartlar değişiyor.
Yo, hala öndeyim. Bir kill aldım diyor.
Tamam, kilde sen öndesin. Ama ben kulede de öndeyim. Onu ne yapacağız?
İki kule fark var ya.
Bilmem, öyle mi?
Kulelerde öndeyiz.
Öyleymiş. Ben takip etmiyorum. Yıkarım geçerim o kadar. Yarısı umurumda olmaz. Kadir'in şu an nerede olduğunu tahmin etmek o kadar zor değil. Aha.
İnfaz protokolü başlasın.
Çıktı tavuk. Oğlum bir git işine.
Acınası yarı.
Kaçma gel. Pisi pisi.
Canım yok oğlum.
Ne yapayım Allah Allah. 2 slot canın var senin.
Bir.
Ne yapayım Allah Allah. Eşit işte.
İnfaz Protokolü başlatsın.
Bir düşmanı katletti.
Gelmişken mavini de almak için de almazsa kayıp olur. Benim de HP'm düşüktü, iyi olacak.
Takımın bir kule yıktı.
Çok sıkıcı geliyor ya.
Beta. Takip.
Ha, sen alıştın tabi kaybetmeye. Kaybeden her şey sıkıcı. Değil mi arkadaşlar, haksız mıyım? Yine Kadir'in son 3 kulesi kaldı. Ve böylece Kadir'in ne alırsa alsın beni yenemeyeceğini kanıtlamış olduk.
Asla Kodlamam böyle. İnfaz protokolü başlatsın.
Yemez. Abi şu saldırı şeyini atma işte. Gel lan buraya. Gel.
Takımın bir kule yıktı.
Aha. Mega Minyon 1. Daha Lord'u keseceğim, sen rahat ol. Geçen maçta Lord'u kesecektim. Vakit kalmadı. Kadir hemen ölüvürdü. Ne yapacağız? Teslim oldu hatta, ölmeyi de geç.
Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Takımın bir kule yıktı.
Aha üst kule de gitti. Hop orada da gitti.
Kule yıktı.
İnfaz protokolü başlasın.
Bak minyona ulti basacak kadar kendime güveniyorum yani. Düşün gerisini.
Bir emri asla ikiletmem.
Çatır çutur çatlatırsın.
Kodlamam böyle.
Şimdi mega minyonlarla uğraşmaktan bir bok yemeyeceğim. Heh gel. Gel bana gel gel gel.
Benim hepsine gelsene.
İnfaz protokolü başlasın.
Oğlum beni kastırmayacaktın.
Seri katil.
İlk seni güzel.
3-3 skor da eşitlerim. Hadi bakalım, kill'den de önde değilsin. Arkadaşlar. En büyük kimmiş? Tilki Baba. Tilki Baba.
Protokolü başlasın.
Ha bıraksaydın bari ana kuleyi yıkmanın hassını yaşasaydım ya. <laughs> En büyük tilki, başka büyük yok.
Zafer!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi önde başlamayla gaza gelen Kadirhan şimdi çatır çutur oldu. Bildiğin çatır çutur çatlıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Kadir'i de paketledim. Bir dahaki sefere Emre'yi de böyle paketlememi istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika kapatalım. Hayır. Ha şimdi.